Size sakin şehir öyküleri anlatacağız. Sakin kentlerin öykülerini. Size Daday'ı anlatacağız. Sakin şehir ünvanı almış, bu ünvanı sonuna kadar hak etmiş, ormanlarıyla, gün yüzüne çıkması gereken tarihiyle, etli ekmeğiyle ve elbette insanıyla muhteşem bir Kastamonu kentini.
Burada işte bizim bir muhtarımız öldü. Çok kişi yataktaydı. Cenaze almaya gidiyorsa adam yataktan kalkmış gelmiş.
Türk milleti yetinmeyi bilen bir insan. Her şeye rağmen bu kıt kanaat geçirsek de elimizdeki imkanlarla mutlu olmaya gayret ediyoruz.
Normal misafirimiz geldiği zaman da biz işte misafirimiz, yatılı misafirimiz olunca odanın sobasını yakar, yataklarını hazırlar, odayı ısıtır. Misafirimize yatağınız burada hazır der, o yatırırız.
Giderken de Atatürk'ün bir sözü var. Durun demiş, şu güzel Daday'a bir defa daha bakayım. Şimdi o bize daha sonra ilham kaynağı oldu.
Tarihsel ve arkeolojik verilerle ele aldığımızda Paflagonya dediğimiz bir kültür havzasının, bir coğrafi sınırın içerisindeki aslında bir yol başını, bir vadi başını tutan kenttir.
Birincisi İsviçre'de bir hastane, ikincisi de Daday'daki bir buradaki sanatoryumdur. Oksijen yoğunluğu bakımından. Türkiye'de bir İstanbul'dadır sanatoryum, bir de Daday'daydı.
Bir gün Daday'dan gitmek zorunda kalsam gitmem. <laughs> Tam olarak gitmem yani. Çünkü burada yaşamayı seviyorum.
Daha kente girmeden önce etrafımızı saran ormanları görünce büyülenmeye başlamıştık Daday'a gelirken. Yeşil Daday'a. Nüfusu azalmaya başlasa da kiminle konuşsak hep kültürlü ve Atatürk'ü seven insanlarla karşılaştık. Daday hakkında çok güzel öyküler dinleyeceksiniz.
Bizde bir ahlak kültürü var. Biz birbirimizin haklarına riayet ederiz. Öyle bizim evimizde kapı açık yatmaktan çekinmeyiz biz ilçemizde. Bir güvenlik sorunumuz yok öyle çok abartılacak gibi. Anahtarı yüzünde bırakıp gidebiliriz. Komşumuz anahtarı alır bir yere koyar. Yani biz güvenli bir yerde yaşıyoruz. Hem güvenlik, hem doğal güzellik, hem temiz hava. Biz herkesin rahatça yaşayabileceği huzurlu bir yeriz. Biz Cittaslov'da bile örnek olacağız biz çevreye.
Üretime dönüktü Daday. Her köyde efendim şehirdeki olsun, köydeki olsun bir şeyler üretirdi. Meyvesinden, sebzesinden, hayvanından, bilmem nesinden. Her köyde 3-4, orman köylerinde 4-5 sürü davar vardı. En garibanın 5-6 hayvanı vardı. Sütünü, bilmem nesini vesairesini karşılayabiliyordu. Fakat son zamanlar işte tabii bu 59'larda, 58'lerde Daday'ın nüfusu 27-26 bin idi. Fakat bu işsizlik nedeniyle hep göç ettiler. Şimdi Daday'ın nüfusu 10 bini deldi genel nüfus.
Benim Daday için bir tanımım vardır. İnsanın insana olan saygısıdır Daday. Kastamonu içerisindeki en gün görmüş ilçelerden bir tanesidir. Bunu mimarisiyle görebilirsiniz, halk yaşantısıyla görebilirsiniz. Okuryazarlığı en yüksek ilçelerimizden bir tanesidir. Bu gerçekten sosyal hayatlarına, kültür hayatlarına yansımıştır. Bunu bir Kastamonu olarak abartmadan söylüyorum.
Dağlarda, orman, mantar derseniz o şekil, çilekler o şekil, o ceylanlar. İnanın bizim gördüğümüz karacalar, ben kaç sefer gördüm. Benim atalarım mesela dedem anlatırdı, derdi. Ben çok büyük at büyüklüğünde geyik vardı burada derdi. Biz şu anda seslerini duyuyoruz. Yani diğer yabani hayvanları saymıyorum. Yani biz eğer bu ormanlarda huzur içerisinde tek başımıza çoluk çocuk kaç kilometre yaylalarımızı dolaşıyoruz. Yani şimdi Türkiye'deki son yapıya baktığımız zaman gerçekten huzurlu bir yer burası.
Ya Daday kendi halinde şimdiye kadar yani dışarıya açılmamış. Yani şu 20 seneye kadar göç vermediydi Daday. Şimdi 20 seneden sonra göç vermeye başladı. Yani dıştan yani göçmeni yok, şey yok, kendi halinde sakin. İnsanları dürüst, hırsızı yoktur, katili yoktur hesabı.
Daday şirin bir ilçe, yeşillikler içinde. Genelde yüksek katlı binalar yoktur. Halkı tarımla uğraşır genelde. Pek sanayi bölgesi olmamasına rağmen ama doğal güzellik olarak her tarafı ormanlıklar kaplı. Göletler, göller etrafında yeşillik alanlar vardır. Yani Daday emekli memleketi diyelim artık. Emekli olan mutlaka memleketine döner buraya.
Daday eğitime önem veren bir ilçedir. Bu atadan kalan bir mirastır. Bir köyden bir doktor, bir mühendis veya bir eğitimci çıkması çok sıradan bir olaydır. Mesela bulunduğumuz köyden doktor ve mühendisler çıkmıştır. Yan köyden yine doktorlar çıkmıştır gibi. Bunun dışında Daday'a has, kendine has kelime zincirleri vardır. Tüm Kastamonu'da olduğu gibi. Dışarıdan gelenlerin bazen cümle kurgularını, kelimeleri anlaması zor olsa da Daday halkının kalbindeki sıcaklığı, misafirperverliği anlaması gayet kolay olur.
İnsanın insana olan saygısıdır Daday. Gerçekten güvenli bir memleket burası. Güler yüzlü insanların yaşadığı, o masallarda anlatılan yemyeşil kasabaları aratmayan bir kent. Bizce en önemli özelliklerinden biri de Atatürk hikayeleridir.
Atatürk buraya gelince tabii ki hükümetin bahçesinde toplanılıyor. Burada Kenan Ağa diye birisi var. Yaşlı, gariban, Rüştiye mezunu ve imamlığı filan da var. Fakat bu da rakıya çok düşkün. Hükümet bahçesinde sohbet ederken bizim Kenan Ağa bir şeyler söylüyor Atatürk'e esprili bir şekilde. Atatürk'ün hoşuna gitmiş. Atatürk'ü selavatlarken ilçenin ilerisinde kıyık var. Kıyığa doğru giderken Allah'a ısmarladık derken bir iki tekerleme söylüyor Kenan Ağa. Atatürk'ün hoşuna gitmiş. Kenan Ağa diyor. Ankara'ya geldiği zaman bir ziyaretime gel, bir çayımı kahvemi iç diye. Ah paşam diye, nerede geleceksin gariban ya. O sırada Kenan Ağa'nın Ankara'da bir işi çıkmış. İşini erken bitirmiş. Ya Atatürk beni davet ettiydi, bir şuna gideyim demiş. Kenan Ağa rakı içiyor ya, o zaman rakı efendim 45 kuruşmuş, 60'a bilmem kaç kuruşa çıkıyor. Tabii ki Kenan Ağa'ya dokunuyor, gariban ya. Köşke var ya, aynı başı düzgün olmadığı için oradaki güvenlik görevlileri ne o? Ben de paşayla görüşeceğim. Bunlar <laughs> olmaz diyorlar hani. Kılığı kıyafeti düzgün değil. Olur da olmazdı. Bakın diyor. Ben buraya yatacağım. Paşa çıkarken sizlere şikayet edeceğim. Gideceksiniz, paşaya diyeceksiniz. Dadayıl'ın acarı Kenan Ağa geldi. Kabul ederse eder, etmezse bırakır giderim diyor. Güvenlik görevlilerinin bakıyorlar, babuç pahalı. Gidiyorlar şeye. Atatürk'e böyle böyle Daday'ın işte falan kes geldi diye. Atatürk buyursun diye. Tabii var ya, hoş 5'ten sonra biraz sonra diyor ki paşam kıymetli zamanınızı almayayım diyor. Bana müsaade. Omzuna vuruyor. Kenan Ağa, buralarda herhangi bir işin varsa yardımcı olalım. Ah paşam diye. Bu naleti sen de içiyorsun, ben de içiyen diye. Bu da çok pahalandı. 60 kuruşa çıktı. Şunu biraz ucuzlatabilir miyiz diye. Atatürk düşünüyor, düşünüyor. Hadi bundan sonra 49 olacak diye. Eskiden 49'luk rakılar vardı. Bunu bizim Kenan Ağa yaratıyor.
30 Ağustos 1925 yılında Atatürk'ün Daday'a gelişinde bizim Dadaylılar at yarışlarıyla, atlarla, pardon, at yarışları oradan ilham alıyoruz. Atlarla karşılamışlar. Yani otomobili önde, Daday'daki atlar öyle takır takır gelmişler ki giderken de Atatürk'ün bir sözü var. Durun demiş, şu güzel Daday'a bir defa daha bakayım. Şimdi o bize daha sonra ilham kaynağı oldu.
Atatürk'ün Ziyaretinde tam kapıdan girerken dedelerim burada yaşamakta zaten. Dedem, nenem, çocukları, annem, teyzelerim. Büyük teyzem küçük o zaman, 5-6 yaşları civarında. Atatürk'ün kapıdan girişinde kenara çekiliyor. Atatürk de bir eliyle kız çocuğunun başını, teyzemin başını okşayarak ona bir delikli para veriyor. Yani herhalde bir kuruş falan. Sonra yukarıda yemek ve kahve istirahat şeyine geçiliyor. Teyzemin de böyle bir anısı vardır. Bana anlatırdı sürekli. Hatta biz derdik niye hatıra olarak onu saklamadınız? Ya çocuktuk, çarşıya gittik, hemen o parayla şeker aldık derdi. Atatürk'ün de böyle bir şeyi var. O zaman için nenem, yani büyük babamın, annemin babası, annesi burada yaşıyorlar. Hamile normalde. Doğan çocuğa Kemal ismini veriyorlar. Mustafa Kemal'in Kemal ismini veriyorlar.
Anadolu insanı toprağına da sahip çıkar, atasına da saygı duyar. Atlarla karşıladıkları Atatürk'ün kentten ayrılırken şu yeşil Daday'a bir kez daha bakayım sözlerini kalplerine kazımış Dadaylılar. Hala atlara binmeyi, çocuklarıyla at çiftliklerini gezmeyi çok sever kent halkı.
Ben Daday, Akpınar Köyü, Daday merkezi 6 kilometre. Benim çocukluğum, öğretmen okulunda Kastamonu Gölköy'de okudum. Çocukluğumda Daday daha kalabalıktı nüfus olarak. Daday'da sinema salonu vardı. Yani bilmiyorum önemli mi ama meyhaneler vardı. Kavga gürültünün olmadığı, çok da öyle şimdiki gibi. O zaman belki daha bir sakindi. Ama bugün sinema salonu kalmadı. Nüfus da yok. Yani bir sinema salonu açan birisi, öyle bir işletmeci çıksa bile millet artık evinde, telefonunda vakit geçiriyor, televizyonda vakit geçiriyor, sinemaya gitme. Öyle bir alışkanlık da kalmadı şimdiki insanlarda. Tiyatro getirdiğimiz zaman bile öyle çok izleyici bulamıyoruz Daday'da. Yani bu günün şartları, bugünkü yaşam şekli böyle toplumsal olayları da zayıflattı diye düşünüyorum. O günden bugüne. Ama Daday'ın medeni durumu eskiden sanki biraz daha iyiydi gibi geliyor bana. Daha sakindi, kalabalık olmasına rağmen daha iyiydi. Ama Bir çevreyi şöyle gözleyince, ölçünce çevreye göre biz gerçekten huzurlu bir yerde yaşıyoruz. Bizim mesela bir seçim propagandası oldu. Kimse kimseye kötü bir söz söylemedi. Hiç birbirimize karşı herkes kendini anlattı. Bu yerel seçimde de böyle Daday'da, genel seçimde de böyle. Kimse kimseyi kötülemiyor. Çünkü biz hep yüz yüze bakıyoruz. Kötü bir şey söyleyince yüz yüze geldiğimizde utanacağımızı, söylediğimizden ağır edeceğimizi düşünüyoruz. Bu da bizim nasıl bir ahlak yapısına sahip ilçe olduğumuzun göstergesi diye düşünüyorum.
Daday'ın yerleşim tipolojisinden mimari kültürüne kadar baktığınızda insanların birbirlerine kadar oluşturduğu davranış biçimlerinden gastronomisine, el sanatlarına baktığınızda mükemmeldir. Sadece pazarını dolaşmanız, köylü pazarını dolaşmanız, Anadolu irfanıyla çerçevelenmiş bizim çar dediğimiz Yemenilerin üzerine yazmalarla çıkmış kadınların o beyazlar içerisindeki pazardaki kendi ürettiği malları satması bile Cittaslow felsefesini kesinlikle yansıtan unsurlardan biri olduğunu görebiliriz. Bununla beraber ilçenin tarihsel serüveni içerisinde bölgenin en büyük ilçelerinden biri olduğunu biliyoruz. Yani küre madenlerini besleyen işçinin ve ormanın buradan gittiğini, günümüzde ilçe olan Azdavay ve Pınarbaşı'nın buraya bağlı olduğunu, birçok divan köyünün olduğunu, Osmanlı sadece erken dönemlerde değil, Osmanlı tarihi içerisinde de bölgeyi besleyen bir yer olduğunu biliyoruz. Bununla beraber günümüzde çok belli olmasa da çok kültürlülük vardır. Çünkü Ermenilerin ve bazı köylerde Rumların varlığını biliyoruz. Böylece çok kültürlü bir halkın kültürel yaşantısını ve toplumsal genlerinin var olduğunu biliyoruz.
40 gün 40 gece. 40 atlıyı bir de atıyla. Yani atıyla geliyor o zaman misafir. Hele bizim bura şimdi Azdavay, Daday Kastamonu arası ya şey olunca Azdavay'dan çıkan bir günde buraya gelecek, bir gece burada dinlenecek, misafir olacak. Yarın Kastamonu'ya gidecek, resmi işini görecek. Dönüşte yine burada kalacak. Yani eskiden babamın döneminde, dedemin döneminde Azdavaylı'nın bilmediği yoktur burayı. Hepsi burada misafir olmuştur yani.
Daday'a has kendi bir dili de vardır. Dışarıdan gelenler zaman zaman anlamakta güçlük çekerler. Ama belli bir zaman sonra o kalplerindeki sıcaklığı ve misafirperverliği hissederler fazlasıyla. Yani buna örnek verecek olursak Kastamonu'da da çok sık kullanılan kelimeler mevcuttur. Bizde vermek fiiliyle diğer fiiller birleştirilir. Gelivermek, gidivermek gibi. Bunun yanında ilaveten işte özel has kelimeler vardır. Kastamonu yöresini çok kullandı. Gıygaşık koymak gibi. Kapıyı gıygaşık koyuver derler mesela. Bu kapıyı aralık bırak anlamına gelir.
Bu belgeseli çekerken, sakin şehirleri dolaşırken en çok o kentin öykülerini merak ediyoruz.
Eğer anlatılacak, kayıt altına alınacak öykülerle karşılaşırsak çok mutlu oluyoruz. Daday'ın öyküleri de bizi büyüledi. Belki şimdilerde sinema salonları yok kentte, meyhaneler yok. Ama hala çok iyi sohbetler var.
Orada bizim bir büyüğümüz var. Miralay Halit Akmansu. Trikopis'i teslim alan bir kumandanımız. Ve onun da tarihte de Birinci Dünya Savaşı'nda, Kutul Amare Savaşı'nda da Tavsent'i teslim alan, Halil Kut Paşa ile birlikte teslim alan bir komutan. Mustafa Kemal Paşa'mızı Sivas Kongresi'nde İstanbul Hükümeti tarafından tutuklanmasını önleyen bir paşamız. Ve Mondros Ateşkes Anlaşması'na imza atan ve Musul'u en son terk eden bir paşamız. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde de bu Atatürk'ün hattı müdafaa yoktur, hattı müdafaa bütün vatandır dediği muharebede, Gedikli Muharebesi'nde kendi inisiyatifini kullanarak süngü hücumuyla ilk defa Yunan'ı durduran bir komutan diye tarihe geçiyor. Yani bugünkü tarihçilerimize ben çok iddialı söylüyorum. Sizin sayenizde üniversite hocalarına kadar gelsinler, otursunlar, tartışalım. Ben onlara örnekler göstereyim. Halit Bey kimmiş? Bizim gençliğimize, gençlerimize bunun önemini, kültürün, efendim heyecanını gelin anlatalım diyor. Bizimkiler televizyona çıkıyor, kusura bakmasınlar, bize kronolojik tarih anlatıyorlar. Yani çarpıcı yönleri anlatmıyorlar. Ben şahsen bütün şeyimi oradan öğrendim. Halit Bey'in hatıralarından öğrendim.
Atatürk son zamanda Halit Bey'le araları açıldı ya. Fakat silah arkadaşlarına çok değer veren bir kişiydi. Ve Atatürk buraya ziyarete geliyor. Yani dargınlar ama değer verdiği için, fakat senin Miralay Halit Bey duyuyor, saklanıyor, çıkmaya meydana. Ve Miralay Halit Bey'in de büyük hizmetler var. Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsunuz Yunan bilmem nesini esir almıştır. Eyninde de subay elbisesi yok, er elbisesi. O da solmuş, yırtık mırtık. Tabii ki esir alınca komutanımızın yanına götüreceğiz diyorlar. Halit Bey'in yanına geliyorlar, er elbise. Komutanınız kim diye, benim diye Halit Bey de işte. Onun da memlekete büyük hizmetleri oldu.
Buraya geldiğinizde aslında kendini saklamış, Doğal imkanlarıyla insan habitatına önemli imkanlar sunmuş. Ama az önce bahsettiğim şekilde arkeolojik çalışmaların azlığından dolayı henüz kültürel katmanlaşmasını tam olarak çizemediğimiz bir yer var. Ancak arkeolojik çalışmaların geçmişine baktığımızda tekil çalışmalar bize prehistorik çağdan bu yana, yani çünkü bölgede alt paleolitik dönem buluntular olduğunu biliyoruz. Bu da milattan önce 50 bin 60 bin yıl öncesine kadar gidiyor. Buradan başlayarak günümüze kadar gelen kesintisiz bir kronolojinin varlığını bize gösteriyor. Tek ihtiyacımız olan gerçekten ayağı yere basan arkeolojik çalışmalarla beraber hak ettiği Cittaslov'un kültür katmanını arkeolojik ve tarihsel anlamda biraz daha vurgulamamız gerekiyor. İlk eksiğimiz olan şey bu.
Cittaslow ünvanını hak etmiş Daday'a gittiğinizde muhakkak etli ekmeğini yiyin. Banduma ve tiridin tadına muhakkak bakın. Balaban çiftliği ve konakları gezin. Yöresel pazardan alışveriş yapın ve maalesef daha gün yüzüne çıkarılamamış, belki de bir Göbekli Tepe kadar önemli Meyra Mabedi'ni görün.
Ya ben öğretmenim. Yani siyasetçi gibi konuşamıyorum. Belki öyle de düşünemiyorum. Yaptığım iş öyle belki ama şimdi ben elimde imkan olsa, madem ki Cittaslow olduk, buna uygun bir gelişim düşünürüm. Fabrika ya da çevreyi kirleten bir şeyler istemiyorum. Biz turizm ya da böyle küçük çaplı ailesel hayvancılık ve tarımsal üretimlerle doğal ürünler üreterek ilçemizi kalkındırmak isterim. Eskiden bizim ilçemizde kadınlar pazarı vardı. Biz annemizi bulamazdık orada. Hepsi aynı kılık kıyafet. Her yüzlerce kadın. Şimdi gidiyoruz kadınlar pazarında 10 kadın var. Demek ki üretim bu kadar düştü. Bu köydeki aile üretiminin, aile çiftliklerinin desteklenmesini düşünürüm, isterim. Elimde imkan olsa onlara destek olmaya çalışırım. Bizim coğrafi işaretini aldığımız etli ekmeğimiz var. Üryani eriğimiz var ki çok güzel bir şey. Fırsat bulursak size onu bir tattırmak isterim. Yani bu, tanısın herkes. Bunun sağlık açısından, bağırsak enfeksiyonları açısından çok faydalı bir ürün. Ama artık doğanın dengesi bozuldu. Biz son birkaç yıldır bu ürünlerimiz bile doğru dürüst alamıyoruz. Son 2 yıldır hiç üryani eriği alamadık mesela. Yani bu yönden sadece bizim bir şey yapmamızla değil de devletin de bu doğal denge konusunda biraz bir şeyler yapması lazım. Bunu düşünerek bir gelişim planlaması yapması lazım. Yani her yere sanayi Bence çok uygun değil. Şimdi bizde şu an orman üretimi dediğimiz bir şey var. Ormanlarımızda ağaç kalmıyor. Her yıl binlerce metreküp ağaç kesiliyor. Bu da bizim doğal dengemizi bozuyor. Yağış alma hem miktarımızı düşünüyor hem de yağış periyodunu değiştiriyor. 42. dediğimiz Mayıs yağışları Haziran sonunda yağmaya başladı. Arıcılık Daday'da hava şartları yüzünden arıcılık bitti gibi bir şey. Arılardan bal alamıyor arıcılar. Yani bir şey olmalı, yani bu destek olmalı. Devlet ya hiçbir şey yapamazsa bir eğitim verilmeli ailelere tarımsal üretim açısından. Her köyde bir ziraatçı, her köyde olmasa da bile 3-5 köye bir ziraatçı, bir veteriner verip işin başında faydalı olmalı millete diye düşünüyorum.